Mübalağa akşam olur. Güz nefti dolaklarını kuşanır da gelir, yaprağın fetrete düştüğü zaman. Sen ey yaz günlerini top top akçuhaya tebdil eyleyip ve solgun bir gülümseme olarak eynine giyen şaman, buyur otur. Şeyhim, Samanyollarının ılık sedirine uzan. Uzun, görklü ve sof yüzünü bizden yana döndür. Bize buğdayın ateşini, gözlerin timarını ve hüznü, varidatını anlat. Elini elimize dokundurmadan. Sanki öldüğü yere bir kök sümbül bırakır gibi, usulca sevdalar bırakan, ovaların ve kartalların musahibi. Ne zaman diye sorma ne zaman. Yaprağın fetreti gülün kıyamına, gülün kıyamı ağacın isyanına dönerse işte o zaman. Mübalağa akşam olur. Güz nefti dolaklarını çıkarır da gelir. Elini elimize dokundurmadan.